Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kanal D'nin sevilen ve beğenilen herkeslerinden dizisi Baht Oyunu dizisinin sevilen çifti Ada ve Bora'dan muhteşem kamera arkası fotolar geldi. Ben de bu güzel görüntüleri hemen sizler için hazırladım ve sizlere sunuyorum. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Kanalımı takipte kalırsanız yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok çok teşekkür ederim.